Edinilen bilgiye göre olay saat on beş sıralarında Merkez Üniversite Mahallesi Efeoğlu ile Kenar Sokağın birleştiği yerdeki beş katlı binada meydana geldi. İş makinesiyle operatör Necmettin Taşkan yıkım çalışması yaptığı sırada binanın duvarları aracın üzerine çöktü. İş makinesinin kabin kısmına isabet eden beton kolonlar nedeniyle operatör Taşkan kabin içerisinde sıkışarak yaralandı. Olayı gören vatandaşlar kurtarma ekipleriyle sağlık ekiplerine haber verdi. Elazığ Belediyesi İtfaiye Müdürlüğü, AFAD ve UMKE'ye ait kurtarma ekipleriyle sağlık ekipleri olay yerine sevk edildi. Kurtarma ekipleri tarafından yaralı sürücü sıkıştığı yerden çıkarılarak ambulansa alındı. İlk müdahalesi yapılan Taşkan, Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne kaldırıldı. Binada yıkım çalışmalarının sabah erken başladığını ifade eden mahalle sakinleri, çalışma sırasında bina kendiliğinden ayrıldı. Uyarmamıza rağmen iyice dibine girdi, kırmaya başladı. Bina aniden üzerine yıkıldı. İlk yetişen de biz olduk ve kurtarma ekiplerine haber verdik dediler.
Üzerine düşmüştü. Geldiğimizde sen çıkartıyorlar zorla. Çıkartıp ambulansa koyup götürdüler abi, yardım ettiler. Herkes yardım etti, götürdüler.
Yukarıya kadar çıktığında bina ayrıldı kendiliğinden. Uyarmamıza rağmen iyice dibine girdi, kırmaya başladı. Ve bina aniden o şekil üzerine yıkıldı. İlk yetişen de biziz.